Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. yirmi ikinci dersimizde artık yavaştan tayfanın önceki bir çalışmayı görelim. Burada bakın. E, şurada dikkatinize ilk başta muhtemelen çekecek olan yapı. E, bu arada şu Extend Body özelliğini ben Portfolio Mobile'e geleyim. Şurada ha, true yapmışım zaten. Bu şu anlama geliyordu. Şu belki anlatmamıştır. E, app bar e, olsa bile yani scaffold içerisinde e, app bar'ın arka tarafında body tüm alanı kullanabilsin anlamına geliyordu. Şimdi bu sayfayı açınca dediniz ki bizim web tarafını açınca üstte bizim sayfalarımız var. Böyle blog, iletişim gibi. Ama mobile geçtiğimizde sayfalarımız yok. Kabul edersiniz ki ben bu sayfaları buraya alamam. Yani mantık çerçevesinde bunu ne yapmam gerekiyor? Sayfa küçüldüğünde bunun aslında bir drawer içerisinde görünmesi gerekiyor. Peki burada drawer'ı açtığım zaman ne vardı? Bir künye vardı. Drawer'ın demek ki mobilde aslında farklı bir misyonu var. Bunu anlıyoruz. Ve ben gelip diyorum ki ben benim tasarımın drawer'lı kısmında ben sayfalarımı da görmek istiyor olabilirim. Hemen geliyorum arkadaşlar mobil sayfalarıma. Diyorum ki ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. Ee, bir tane Dart dosyası açacağım. Drawer Mobile. Daha sonrasında e, burada şunu yapmak istiyorum. Farklı bir yöntem deneyeceğim arkadaşlar. Ben web tarafındaki drawer'a geliyorum. Tıklıyorum web tarafında. Bakıyorum mesela. S V G, U R L falan bunlarla bir daha uğraşmamak adına C T R L A diyorum. C T R L C diyorum. Bunu alıyorum. Kopyalıyorum arkadaşlar. Ve Drawer Mobile'e gelip buraya yapıştırıyorum. Aynı isimde olduğunu görüyorum. Drawer Web kısmına, sınıf ismine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Ve diyorum ki e, refactor rename diyorum arkadaşlar. Ve buna da diyorum ki tabi bu Drawer Web gören e, her yerde yapabilir. Bir bakalım değiştirecek mi? Drawer e, Mobile Refactor dedim arkadaşlar. Drawer Web'e geldiğimde Drawer Web'e etkilememiş. Güzel. Drawer Mobile içerisinde bakın sınıf ismi, tetikleyicileri, bunların hepsini bu şekilde düzenlemiş. Şimdi ben geliyorum. Ee, peki bunu projeye nasıl entegre edeceğim? Hemen geliyorum. Öncekinde hatırladığınız üzere scaffold içerisinde bir drawer özelliği vardı. Ben drawer özelliğine hatta böyle buraya geliyorum. Şöyle buna basıyorum. C T R L boşluğa basınca bakın drawer ile ilgili farklı drawer yapıları da var. Ben diyorum ki end drawer, yani sağ taraftan böyle bir tasarım oluşturmak istiyorum ve buraya diyorum ki drawer mobile. Bakın bu sınıfı otomatikmen entegre ediyorum ve C T R L S'ye basıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çalışmam bu şekildeyken drawer yapım geldi ve çok güzel bir künyemiz artık geldi. Bak hızlı bir şekilde ne yaptım? Önceki tasarımı burada kullandım. Peki neden bu tasarımı çağırmaktansa neden bunu farklı bir sınıfta oluşturdum? Çünkü ben burada Ayrıca neyi görmek istiyorum? Sayfalarımı da görmek istiyorum. Şimdi sayfalarımı üstte de görebilirim, altta da görebilirim. Bu tercih meselesi. Ben geliyorum arkadaşlar tekrardan yapıya. Bakıyorum sayfama. Burada iletişim. Zaten Drawer Mobile'i burada çağırdım. Drawer Mobile'e geliyorum arkadaşlar. Web'le işim kalmadı artık. Kapatabilirim. İletişimle kalmadı. Formlarla şu an kalmadı. Bunları bu kapatalım. Böyle bir kalabalık yapmasın. Şöyle hakkımızdayı da kapatalım. Bunu da kapatalım. Evet. Portfolio Mobile Drawer kalsın. Mesela geldim arkadaşlar. Bakıyorum. Diyorum ki önce ben bir Circle Avatar oluşturmuşum. Bu Circle Avatar içerisinde şöyle küçültüyorum. Daha sonrasında bir Sized Box var. Bir şirket bilgisi var. Yine bir row var. Row içerisinde e, bu elemanları gördüğüm yapı var. Peki geliyorum, diyorum ki ben bu column'a devam etsem ve alta gelip şuraya bir Sized Box daha oluştursam ve buna bir otuzluk bir height versem, bir boşluk oluştursam ve alta gelip şöyle bir column yapısı oluştursam, desem ki mesela ne desem, ben bunun içerisinde sayfaları görmek istiyorum. Şimdi burada da devreye başka bir şey girecek. Column içerisine geldim. Dedim ki ben sayfaları web tarafından nasıl görüyordum arkadaşlar? Şu önem kazanıyor. Hatırlarsanız e, ben sayfalarımı şöyle sekmeler isminde miydi yanlış hatırlamıyorsam. Bakın sekmeler değil. Şöyle bir bakalım tekrardan. Benim e, sekmeler nokta dart'ım var. Evet, sekmeler aslında neden gelmedi? Sekmeler içerisinde geldiğinde şöyle bir yapı görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu sekme listesinde de direkt sekmeleri çağırıyor. Ben buraya e, sekmeler listesini çağırırsam arkadaşlar bu row oluşturacak. Yan yana oluşturacak. Halbuki ben bunu column olarak alt alta oluşturmak istiyorum. Statik bir yöntem olarak hani burada e, sekmeler yerine gelip en basitinden column içerisine textler ekleyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Sekmeler içerisinde ben bu sekmeler içerisindeki yapılan sekmelerde mouse region'ları vermişim, bir sürü navigation push'ları vermişim, blog web'e aktarılmasını vesaire vermişim. Hani bunlar var. Mesela ben şöyle bir şey yapsam, e, sekmeler yerine web widget'larda mesela, yani widget'larda veya neyse artık şöyle bir sınıfı, sekmeler sınıfını şöyle alsam arkadaşlar, şöyle bakın. Sekmeler sınıfını alsam, buradaki özelliği kullanmak istiyorum ama mobilde web'e karıştırmasını istemiyorum. Ve Drawer Mobile'e gelip burada alta gelip buraya eklesem, Google Fonts e, kütüphanesine eklemem gerekiyor. Bakalım hatamız başka kaldı mı? Kalmadı. Sekmeler sınıfına geliyorum. Sağ tıklıyorum. Diyorum ki refactor, rename, rename, e, sekmeler mobil ismini vererek bunu değiştiriyorum. Daha sonrasında column'a geliyorum ve diyorum ki ben e, sekmeler e, mobil elemanını burada görmek istiyorum diyorum mesela. Tabi bunu şu an görmedi çünkü column'ın içerisinde böyle yazamayız. C T R L X diyoruz. Bir tane children ekleyelim. Şu an sekmeler mobile tıklayınca bakın aynı sınıfta diye otomatikman import'a gerek kalmadı. Şimdi sekmeler mobil içerisinde sağ tıkladığımızda benden bir title bilgisini opsiyonel olarak almam gerektiğini söylüyor. Ve diyorum ki benim ilk sayfam neydi? Ana sayfaydı arkadaşlar. Ee, C T R L S diyelim ve bir çalışmayı görelim istersen. Tıklıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Bakın herhangi bir şey gelmemiş. Muhtemelen e, children içerisinde aslında bunun gelmesi gerekiyor da neden gelmedi? Bakalım, devam edelim. Yani hatamız aslında yok gibi ama ee, bir tane daha ekleyelim. Belki şeyden gayrı sık C T R L D D diyelim. C T R L S diyelim. Belki hot restart istiyor olabilir. Bazen yüklemede sıkıntı yapıyor olabilir. Bir daha çalıştıralım arkadaşlar. Evet, çok enteresan, gelmedi. Bir daha bakalım. Drawer, Drawer Mobile. Bunlar zaten geldi. Drawer Mobile'da. Ben bunu bir yeniden çalıştırmak istiyorum. Hani burada hata olmaması gerekiyor. Sekmeler mobil. Evet. Herhangi bir hatamız yok. Çok enteresan. Bazen böyle bir şey yapabiliyor. Etkileyebiliyor. Bir açsın. Evet. Sekmeler mobilde bir hata var. Ne hatası var? Block web diye bir hata fırlattı. Hemen gelelim. Sekmeler mobil nerede? Şu block web, evet. Neden? Ee, şu an on tap'ini pasif ediyorum arkadaşlar. Tekrardan çalıştırayım. Ben hatayı göremedim ama sekmeler, pardon, yanlış yerden yaptık. Özür dileriz. Bu Drawer Mobile içerisindeki ma e, şu şuna, evet, şey almamışız, pardon. Aslında hata yok. Sadece import hatası var. Bunu da görmememiz ayıp olmuş. Şu an bir ön tab olmasın çünkü blog sayfasını daha getirmedik. Gerekiyorsa onu orada getiririz. Hatta e, sayfa geçişlerini de hızlı bir şekilde rotalarla bir iki derste yapmaya çalışalım. Çünkü böyle sayfaların sadece bir yere gitmesi çok kabul edilebilir bir olay değil arkadaşlar. Bir görelim. Biz ne göreceğiz şu anda? Ee, şurada açılsın. Benim önce bir normal sayfamda webde bir sıkıntı var mı? Onu bir görmek istiyorum.
Web'i açıyorum. Web'de sıkıntı yok. Çalışmalarımız hakkımızda. Küçültüyorum. Halen ekran web'de. Biraz daha küçültüyorum. Evet, mobile geçtim. Buraya geldim. Ee, burada sıkıntı yok. Tıkladım. Ana sayfa. Evet, böyle güzel. Tamam, geliyor. Ee, şöyle tekrardan geleyim Drawer Mobile. Buradaki sekmeler mobilde ben bazı küçük değişiklikler yapmak istiyorum. Mesela ana sayfa, ikincisi hakkımızda, üçüncüsü çalışmalarımız, dördüncüsü blog, beşincisi de yine iletişim dedim. Ben bu column'ı e, column'ı mı sarmalasak? Bir şey sarmalayalım aslında, daha güzel olsun. Hepsinin arasına aslında şöyle bir on beşlik sized box atmak istiyorum arkadaşlar. Boşluk alan oluşsun. Hatta şey de atabiliriz. E, sized box atalım. Çok da karıştırmanın anlamı yok. Spacer atmaya gerek yok. Yeterliyse. Önce bir çalışmanın bu halini görelim. Çalıştıralım. Ana sayfa, hakkımızda, blog, çalışmalar, iletişim böyle. Öne de alabilirmişik. Üste al, al, alın bakalım nasıl görünüyor arkadaşlar. Şu column'ı şuradan itibaren şuradan şu arkadaşı alıyorum. C T R L X diyorum. Arkadaşlar, Circle avatar'ın üzerine getiriyorum. C T R L S diyorum. Tekrardan açıyorum. Evet, ana sayfa, blog, hakkımızda böyle bir şey olabilir. Sonra bu araya ben Circle avatar'ın arasına bir e, sized box eklemek istiyorum. Height'ı doksan olan tarzında böyle bir şey yapsın. Yine bakalım. Tabii biraz daha değişmek istiyorum arkadaşlar. Evet, ana sayfa, hakkımızda, çalışmalar, blog, iletişim güzel. Bu daha güzel oldu sanki. Ee, yalnız hani içimize sinmesi de önemli. Tasarımı bir tık daha iyi yapabilir miyiz? Vaktimiz var, yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Önce bir açayım bakayım. Şu ana sayfa, hakkımızda, blog. Şurayı bir kart içerisine mi alsak acaba? Yoksa bunları bunlara bir özellik mi versek? Ana sayfa. Hemen bir sekmelere geleyim. Neler var onu bir görelim. Gesture Detector'la sarmalamışız. Sekmelerin mobile'da herhangi bir yere gitmesine gerek yok şu an için. Ee, Animated Default Text demişim. Ben bu arkadaşı şöyle bir e, kart yok mu? Kart desem mesela bir kartla sarmalasam ve ben bu karta da bir color versem, hatta hmm, evet, colors nokta red mesela. Hatta şey yapalım. Color değil de şöyle şöyle ne diyelim?
Elevation verelim. Böyle e, onlukta bir gölgesi olsun ve yine Shadow Color'ına gelelim. Shadow Color'da colors nokta red tarzında böyle enteresan bir şey yapalım. C T R L S diyelim. Ee, tekrardan çalıştıralım. Evet, böyle farklı bir şey oldu. Aslında ha, kötü değil. Aslında olabilir. Güzel. Kartla e, Shadow Color da verdik de kartın kendisine de bir renk versek acaba nasıl olacak? Colors nokta e, yine teal accent güzeldi sanki. Shade yüz desek, C T R L S desek nasıl olacak çok merak ediyorum. Şöyle gölge ile beraber dış renk verdi ama alanı kadar verdi. İyi, fena değil arkadaşlar. Hani olabilir. Tasarımı daha güzel yapılabilir. Siz yaparsınız. Kartta başka ne var? Hatırlamaya çalışıyorum. Shape'i mesela. Shape'inde ne olabilir? Tıklayalım. Ee, Rounded Rectangle Border var. Outlined Border. Border var. Outlined Border ne oluyor mesela? Benden ne istiyor? Side. Yok. Şimdi bununla uğraşmayayım. Hmm, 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 hmm. Linear border desek. Bu benden bir şey istemiyor. C T R L S diyelim. Hani kenarlık tarzı bir şey olacak mı acaba? Böyle ha daha güzel oldu. Böyle bir shape'ini verdik. Linear border'ın içerisine girince ne var? Altta, üstte. Tamam. Bunun kenarları var. Ee, başka ne özellik var? Hemen ona bakalım. Margine, semantik. Tamam. Çok da abartmanın anlamı yok arkadaşlar. Gayet güzel bir tasarımsal yapı oldu. Buradaki renklerle de uyumlu oldu. Yani Akkayasoft'u yukarı da alabiliriz yazısını. Şuna şöyle. Şuradaki Akkayasoft'u alıyorum. C T R L X diyorum. Bu kalıbın üzerine getiriyorum. C T R L V diyorum. Araya yine bir e, sized box C T R L C diyorum. Atıyorum. Böyle altmışlık bir sized box. C T R L S diyelim. Şöyle tıklıyorum. Akkayasoft. Böyle tamam, daha e, güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Drawer'ı da bu şekilde hızlı bir şekilde bitirdik. Ee, bu dersimizi de burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de ne yapalım? Blog sayfasıyla uğraşalım. Yavaş yavaş tasarıma veda edelim artık bence. Tamam. Diyoruz ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi dersler.